Popo sarkması ve popoda incelme sık gördüğümüz bir yöntemdir, bir şeydir, şikayettir bizim hastalarımızda. Sarkma varsa bunu ya iplerle yukarıya asıyoruz yahut da ameliyatla popoyu yukarıya gererek asıyoruz. Şimdi eğer düzleşme varsa ve popoda bir çıkıntı, Brezilya poposu gibi bir şey istiyorsak, hastanın yağı varsa yağ enjeksiyonuyla bunu düzeltmek mümkün. Eğer hastanın yağı yoksa o zaman popo protezine başvuruyoruz. Eskiden popo protezleri derinin altına yerleştirildi. Dolayısıyla bir süre sonra etrafında işte bir balon koymuşsun orada. Balonun etrafındaki izi görebilirdin. Şimdi bunu kasın içerisine yerleştiriyoruz. Dolayısıyla dışarıdan bir şey görmeniz mümkün değil. Kalıcı bir ameliyattır. Sonucunu hemen görürsünüz. İyileşme süresi yaklaşık olarak 5-7 gündür. İz kalmaz, orta hattan giriyoruz. Orta hattan iz kalma ihtimali son derece düşüktür.